Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La usimu bi hazel beledi ve ente hüllüm bi hazel beledi ve validi ve ma veledi. Leka talaknel insane fi kebedi. yasebu elle yaksir <Sessizlik> aleyhi ehad. Yekulu ehlekçü malellübede. E yasebu ellem mirahu ahad. Elem emni ciallehu ayneyni ve lisane ve şefeteyni ve hedeynahu necdeyni felaktehamel akabe ve ma kemel akabe fekür akabe ev ithamün fiyye min zi yetimen za makrabe ev miskinen za metrabe sümme kane minellezine amenü ve tevasa bis sabri ve tevasa bil merhame Ulâika asâbul meymene ve lezine keferû bi ayâtînâ hum asâbul meşeme aleyhim nârun sade sadakallahu'l azîm